Günaydın arkadaşlar. Bugün bence her erkeğin hayali olan yeni bir araba almaya gidiyorum. Yeni lafına çok da o kadar takılmayın.
Kardeşim ben vazgeçtim. <laughs> Sana altı yüz bin lira veriyorum ve arabayı geri senden alıyorum.
Hayırlı olsun, anlaştık.
Şey, aldığım lastiğin zamanında bu bayi kaşesi garantisi var da bu çalınan lastikler mi? Bir de yazlıkları vardı, hangisininki hatırlamıyorum. iki bin yirmi dört Mayıs'ta sıfır dört tane yazlık lastik alınmış.
Teşekkür ederim. <laughs>
Bir tane anahtar başlığı almışım yetkili servisten. beş adet yağ filtresi almışım. Ha bu arka bagaj içerisinde plastik kaplama var ya. Onu da servisten almışım. Bir de burada şeyler var. Arka yayları var. Aynı zamanda bu arabanın dört tane şey diğer ön yaylarını da servisten almıştım. O diğer faturada
Yani dört amortisörünü ve dört yayını değiştirdin değil mi arabanın?
Aynen. Onları hep orijinal getirdik.
Or- orijinal parça diyelim.
Aynen. Fiyatları bile hala iyi para vermişim. Onu üz- üzüldüm şu an ya. Ha burada da ön yay ve şey var. Fren balatalarını da servisten almış.
Böyle araba alacaksın kardeşim. Dosttan araba alacaksın böyle.
Aa bu da şey bak. Şimdi bu arabada iç aydınlatmalardaki amp, dipsiz ampuller ya sıfır kırk watt mı öyle bir şeydi. Hani wattı epey düşüktü. Piyasada Universal'deki bir watt'tı. Ben çıldırdım bu sıfır kırk watt ampulü bulacağım diye. Onu da Almanya'dan getirdik.
Servisten.
Servisten.
Güzel.
Çünkü diğerleri içerideki tuşlar aydınlatma kısımları var. Oraları sıcaktan eritiyor. O yüzden erimesin diye.
sıfır kırk watt şey getirdi.
Aynen. Bunu buradan aldım. Daha sonra bir parçacıda buldum o ampulleri. Bir on beş yirmi tane daha aldım açgözlülüğümle.
Güzel. Duruyor değil mi onlar?
Duruyor tabii ki ama vermeyeceğim bunlar.
<laughs> Yok yok.
Lazım olduğu zaman benden istersin.
Onu aynen.
<laughs> Ha bu arabanın ilk sipariş verirken üstteki farın işte markasına kadar yazan detaylı bir data kartı. Daha birkaç fatura daha var da.
En az senin kadar iyi olmasa da çok iyi bakacağıma emin olabilirsin. Dosta gidiyor bu arada. Çok üzülme. <laughs> Şimdi dostluğumuzun nişanesi olarak araba satışıyla beraber biz dün Uğur'la el sıkışırken bir miktar para artı en sevdiği saatimi vereceğim şeklinde anlaşmıştık. Kardeşim dostluğumuzun nişanesi olarak
Bu çok manalı bir hediye. Saat biliyorsun sadece bir hediye değildir.
güzel zamanlar göstersin. Saatler için böyle denir.
Baktıkça zaman güzelleşecek.
Ve evet arkadaşlar, yeni arabamız Mercedes W yüz yirmi dört iki yüz E. Evet Uğur'cum, şimdi bu arabanın hikayesini senden dinleyelim.
Şöyle abi, ben bu arabayı dört yıl önce parasızlıktan aldım. Benim iki bin on altı C yüz seksenim vardı. Onu sattıktan sonra ev aldım. Fiat Punto falan bakıyordum. Param da yetmedi. Bu arabayı aldım. Şansıma da güzel bir araba almışım. Biraz da ilgilendim onunla. Şimdi emanetçisi olan Yusuf'a verip sonra geri alacağım.
Ya hadi bakalım inşallah. Peki ne kadar para harcadın aldıktan sonra neler yaptırdın abi?
Ya ben aldığımda tam on beş bin dolar ediyordu. Bir o kadar da harcadım mı hiç gerek yoktu ama ona rağmen on bin doların üzerine çok rahat harcadım ben bu arabaya. Bu araba ilk aldığımda kaloriferi çalışmıyordu. İlk yaptırdığım şey oydu. Bir tarak var üzerinde. O bozulmuş. Bir de o bobinlerini tamir ettirmiştim, revize ettirmiştim. Oradan sonra ikinci yaptırdığım şey de kolçak. Kolçağı kırıktı bu arabanın. Aşağı iniyordu. Aynen çıkma bir kolçak almıştım. İlk aldığım çıkma parça da o. Tabii bu, bu sürede şunu fark ettim. O C yüz seksen varken Araba işletmek çok maliyetliymiş. Bunda her şey o kadar ucuz geldi ki sonu gelmeyen bir yolculuğa çıktık sonra bu arabayla. Bu radyatörü değiştirmiştim. Bu radyatörü Mahle'nin premium serisi. Bulması da çok zor. Mercedes'le aynı üretim yapıyorlar. Logo basıyorlar veya basmıyorlar. Hatta belki aldığımızda yıldızlı parça çıkabilir diye de epey umutluyduk gelirken. Bu radyatörünü değiştirdim. Üzerinde orijinal radyatörü vardı. Kenardan su sızdırıyordu. Tamir de ettirmek istemedim onu. Sonra geldiğimde soğutma sistemini komple revize ettim. Devir daimi burada. Eski devir daimi de orijinal devir daimi arkada ve hala faal çalışıyor. Biraz benim pimpirikliğimle tüm soğutma sistemini değiştirimi değiştirdim. Su bidonu değişti. Bu kapağı da değişti. Bu kapak çok önemlidir bu arabalarda. Bunu kesinlikle değiştirin. Şu amortisör kuleleri var bu arabalarda şunlar. Burada şu lastik var. Bu çatlarsa eğer bu buradan çıkıp kaputu delebiliyor amortisörler. O yüzden bunların hepsinin değişmesi lazım. Sağlam da aslında ama yine de değiştirdim.
Yağ kaçakları var azıcık. Üst kapaktan mı onlar?
Var tabi. Var tabi. Üst kapaktaki contadan biraz var onlar. Ateşleme sistemini hep değiştirmiştim.
Bu arada M yüz iki motorlu aracımız.
M yüz iki motor bu. M yüz iki motor bu araba Otomarsan çıkışlı. Hatta şuralarda bir yer etiket falan da vardı Otomarsan'a ait. Yani şurada zaten data kartları I D'lerini görürsün rahatlıkla. Ee, bu Otomarsan girişlerde şuradaki tevzi makarasını bulmak çok zor. Şunun altında. Bu ateşlemeyi sırasıyla dağıtan ekipman. Bu arabalarınki vidalı tip diye geçiyor. Yaylı vidalı tip diye geçiyor. Ya normal piyasadaki benzer ürünler bin lirayken beş bin liraya orijinal Bosch'unkini bulmuştum bunu. Bir tane bulunca direkt dedim hani değiştirelim. İşte buji kabloları da vesaire değişti. Bu arada çıkanların hepsi doksan iki model arabanın fabrikadan taktığı ürünler. Bu araba üç yüz doksan bin kilometrede. O yönden çok şanslıydık çünkü çıkan her şey fabrikasyon ürünler çıkardık biz bu arabadan. Kurcalanmış bir araba değildi. Arabanın motorunu hiç revize etmedik. Onun dışarısında ama birçok şeyini hallettik. Ee, işte baskı baltası, volanı, debriyaj üst merkezi, o fren hidrolikleri vesaire hep değişti.
Aksesuarları değişti galiba.
Ha şurada mesela şeydir bunların. Direksiyon hidroliği, bunun içinde filtresi vardır, onu da değiştirmiştim. Ha, bu arada ufak bir dipnot geçeceğim. E B yüz yirmi dört şunlardan belli olur.
Bu parçalar yerindeyse diye mi?
Bu parçalar yerindeyse ve düzgün duruyorsa tamamdır.
Ee, burada da var.
Buradan çok fazla bir hasar yok, yoktur diye belli eder kendini. Onun için kaput izolatörünü en son aldım. Bunlarda yarım pip var orijinalinde. Sonra Mercedes bu parçayı upgrade etmiş. O da şöyle oldu bir gün. Bu arabayı aldığım ilk haftalar rampada şöyle bir ışıkta durdum. Kaputtan bir duman çıkmaya başladı. Dedim araba yanıyor. Kaputu bir açtım. Abi buradan kopan eski sünger manifoldun üzerine düşmüş. Oradan eridiği için duman çıkarmış. Turbo dizel ve iki yüz otuz E'lerde gelen izolasyon. Tam manifoldun üzerine de böyle alüminyum koruması var. Bunu da yetkili servisten getirtmiştim. Burası kirliydi. Ben böyle ekipman olduğunu bilmiyorum. Burada hava filtresinin tıkanıklık oranı var. Aslında eskiden buradaki tıkanıklık oranına göre hava filtresi değiştiriyorlarmış. Sürekli değiştiriyoruz bunları da. Yo, ondan sonra bir gün e, ben yurt dışına göreve gidecektim. Onur var arkadaşım. Çok yakın arkadaşımdır. O da E B yüz yirmi dörtçü. üç ay olmayacaktım Türkiye'de. üç ay süren bir boya macerası oldu arabanın. Ben yokken işler halloldu geldi bir şekilde.
Araba komple fırın boya yapıldı.
Ha tabii araba daha öncesinde şöyle, arabanın hikayesi şöyle: doksan iki model Otomarsan çıkışlı. Türkiye'de işte ilk sahibi iki bin yirmi bire kadar ilk sahibi üzerinde kalıyor bu araba. iki bin yirmi birde vefat ettikten sonra ailesinde eşi ve kızlar veraset yoluyla mahalledeki arabayla ilgilenen taksici bir abimiz varmış. Ona veriyorlar. Hani sen biraz da emanet sahip çık diye. O zamana kadar hep ilk sahibi kullanmış. Aslında biraz yakıt maliyeti yüksek olduğu için ondan da ben aldım. Yani arabanın üçüncü sahibiyim de denilebilir, iki de denilebilir. Bilemiyorum yani. Belki Yusuf bile ikinci olmuş olabilir yani. Çünkü aldığım günden beri Yusuf'la beraberiz zaten bu arabayı. Arabanın eski sahibi Ankara'da galiba bir sinema işletmecisiymiş. Orijinal bir arabaydı. Biz de ona sahip çıkmaya başladık. dört tane sıfır orijinal <laughs> servisten jant kapağı aldık araba şık dursun diye. Tabii ben paçalığı severim. Sonra bu paçalıkları da kendim taktım. Bunların hepsi orijinal Mercedes ürünleri. Biz bu arada arabanın maunlarını kendimiz restore ettik.
<laughs>
<laughs> Bence bu arabada şu anda göze en batan şey bu maunlar.
Yok, Sportline paket gibi düşünebiliriz yani.
Maunların rengi. Evet.
Biraz daha spor bir hava kattı. Ya bunu balkonda kendimiz tamir ettik. Ha bunları tamir ederken o içerideki patlak ampulleri vesaire, o sıfır kırk watt diye anlatmıştım. Onları falan hep değiştirdik. Şoför koltuğunda, sol koltuğun sol dış cephesinde şu tam şuraya denk gelen kısmında yırtık vardı. Bu arabalar zaten kronik oluyor oradan sürekli inip binildiği için. Onun kumaşını bulmak bu arabanın en zor bulunum parçalarından biriydi. Çünkü siyah döşeme var aynısı. yüz doksanlarda da var. Ama bunlarda içerisinde ince bir kırmızı çizgi var. doksan doksan iki model yüz yirmi dört siyah kumaş sıfır altmış bir diye geçiyor kodu da. Onu da işte bir çıkmacıdan en son bulabildik. Kumaşı bulduk, tamir ettirdik. Tabii kumaş tamir ettikten sonra bu arabada şase data kartından da çıkıyor. Deri vites topuzu ve deri direksiyon opsiyonu var. Bunlar da hepsi, yani buradaki deri vites topuzu böyle boydan boya yekpare bir deri var burada. Burası yırtılmıştı. Bunu da revize ettik. Direksiyon derisinde yine o da orijinal eski kendi derisiydi. Üstten yırtılmaya başlamıştı artık. Onu da revize ettik. Onun içerisinde tavanı vesaire zaten orijinal, hiç kurcalanmamış.
Tertemiz.
üç yüz doksan bin kilometrede daha rodajı yeni tamamlanmış bir Mercedes. Açıkçası daha gideceği çok yol var. Bunlar otomarsan paketler opsiyondur.
Orijinal havuz paspas.
Havuz paspasları. Bunlar çok kıymetli parçalar tabii artık. Çoğu insanlar bunun üzerinden arabanı alıp sat çalıyorlar satacağı sıra. Bu arabanın kirlenmemesini sağlıyor.
Şu anda ayna gözüme çarptı.
Aynen.
Ayna ısıtmalı ayna.
Isıtmalı ayna ya, bunu bunu apartmanda kendini gizlemeyi seven bir komşum düşürdükten sonra yere düşmüş bu ayna.
Biraz kırılmış bunu.
Benim başka bir komşum aradı beni, söyledi. Abi dedi sen ayna yere düşmüş falan. Ya dedim hani ayna problem değil de hani keşke haber etselerdi bunu, buradan komşum izleyecekse selamlar.
Mercedesleri genelde hep şuralardan çürüdüğünü söylerler.
Buralarda hiçbir çürüğü yok bu arabanın zaten.
Evet, bu arabanın buraları tertemiz.
Ya şansımıza hep Ankara'da tek elde olması
Evet abi, buralar tertemiz.
güzel. Ha tabi bu arada biz bu malları falan tabii hepsini evde söktük. Bu arabanın komple içi zaten bir ara benim salonundaydı <laughs> açıkçası. Burada da şu kapı kollarında mesela içte tırnaklar falan kırılır, kırılır bunlarda. Bunların hepsini de onardık. Şu an hepsi kaya gibi duruyor yani, sapsağlam. Bu far camı çok kararmıştı. Bu da doksan doksan ikileri içi gri. doksan model öncesi aynı kasalarda bu iç, iç şeyi siyah. Bu gri ve özellikle sağ ön tarafı bulabilmek çok zor oldu benim için. Sinyal verdim abi sağa. Abi pat diye patlak lambayı kaz yanında. Hadi dedim ampul patladı ya falan. Otobanda da gidiyoruz bir yandan. Abi işte yüz kilometre sonra falan benzinlikte artık bir duralım. Hani lavaboya falan girelim, kahve alalım dedik. Lan bir baktım sinyal olduğu gibi çıkmış gitmiş. Sinyal yok burada. E tabi sonra bulunca da bize de fırsat düştü orijinal parça aramaya. Bunu da zor bulmuştuk. Hella şeyi. Evet ya çünkü bu tip parçaları tek satmıyor. Herkes çıkmacısı da sıfırcısı da çift satmak istiyor. Çünkü çifti bozduğu adam da satamıyor. Bu aküde de bunların bu altları çürür yüz yirmi dört alacaklara tavsiyeler.
Hı hı, tablası.
Yani bu, bu tablası ve altındaki ekipman burada su biriktiği için onu kontrol etmek lazım. Ya baksana şu arabanın üzerine hala şurada Mercedes etiketleri duruyor ya.
Evet.
Ee, marş motorunu da bir revize ettirmiştim ben. Onun bilyelerinden ses geliyordu bir ara. Baksan başlıkça.
Bir motor kalmış revize edilmeyen. O da biraz daha böyle devam etsin, idare etsin.
Aynen. Ha bu arada şu plastikler var ya, bunlar da bunlar da kronik gevrer. Benim bunlar gevrekti. Bunları da diyorum, sıfırını bulmuştum. Bunları da değiştirdim. Bu üstündeki lastikle beraber bu arabanın içine su girmesini engelliyor bu da. İç havuzda görmediğin alanların çürümesini engelliyor. Yani dediğim gibi elimi attığım birçok yerde aslında emeğim var bu arabada ama.
Şimdi esasında benim bu arabayı alış amacım e, evin yedek arabası gibi yapacağız. Bu arabayı her gün yürütmek sanki bu arabaya biraz böyle haksızlık etmek gibi olur diye düşünüyorum. O yüzden emekli ediyoruz biz yüz yirmi dördü.
Garajımıza koyacağız. Sadece ikinci arabaya ihtiyaç duyduğumuz günlerde kullanacağız. Bizim ana arabamız başka olacak. Çünkü bu güzelliği artık daha fazla yormak istemiyorum. Uğur da iyi bir Mercedesçi bu arada arkadaşlar. Ee, bir tane bununla beraber bir de iki yüz on bir E üç yüz yirmisi var.
Maalesef böyle bir hastalığım var.
Ben esasında onu da istiyordum buradan. Onu almayı istiyordum ama şu anda maddi imkansızlıklar ikimiz de vurduğu için bunu alabildik. O E üç yüz yirmiyi satarsam bir gün onu da alabilirim Uğur'cum. Evet Uğur'cum, arabanla vedalaşmaya hazır mısın?
Evet. Bu bir veda değil tabii ki. Emek verdiğim bir arabanın bir yabancı gitmesini asla istemezdim.
Evet.
O yüzden çok mutluyum.
Ben çok teşekkür ederim abi.
Bizim de sürprizlerimiz olacak. Belki kanalda belki yayınlanabilir yani.
Belki, belki güzel, güzel, güzel arabalar gelebilir bunun yerine.
<laughs> Bakacağız.
Uğur'cum eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederiz. Arabamıza iyi baktığın için.
Görüşmek üzere. İyi yolculuklarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz abi. Sevgili kardeşimin fotoğrafını da ruhu arabadan ayrılmasın, arabayla beraber yaşasın diye yarım parça yerleştiriyorum.
Hemen göster.
Görüyor musun?
Görüyorum, duygulandım.
Yaklaş şöyle.